Keşke birisi benim hayatımı kurtarsa ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu sesler de ne?
Baskın var.
Komutanım ne oluyor?
Baskın var.
Komutanım!
Geliyorum.
Komutanım yardım edin! Komutanım neler oluyor? Neler oluyor? Komutanım bunlardaki paraşütle iniyor adamlar.
Gel buraya gel, baskın var. Alın lan şunu.
Geldim. Oo, silahlar ne komutanım? Komutanım yürüyün yürüyün yürüyün. Onları öldürmeliyiz. Komutanım yürüyün komutanım.
Hızlı hızlı. Çok kalabalıklar.
Sıkıyor burada. Öldürdüm onu komutanım. Komutanım çok kişiler çok kişiler çok kişiler.
Açıklarında var mı?
Buradalar buradalar bahçedeler açıklarındalar evet. Geldi geldi geldi. Öldürdüm bunu da komutanım.
Motosikletlerimizi parçaladı pezevenkler.
Komutanım geliyor geliyor. Önünüzde komutanım.
Kaç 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 kaç.
Komutanım bunlar ne? Bir sürüler. Komutanım çok kişiler ne yaptınız? Komutanım yardım edin bana sıkıyorlar. Aa yaralandım komutanım. Komutanım burada sıkın. Öldürdüm.
Helal sana.
Komutanım. Hani komutanım?
Ben hallettim.
Kralsınız komutanım. Başka var mı?
Bu baskın neydi böyle?
Etrafı gezmemiz gerekiyor komutanım. Başka var mı?
Sen bu karargahın içini gez. Ben hamurla etrafı gezeceğim.
Tamam komutanım.
Karargahın dışında var siktir.
Yardıma geleyim mi komutanım?
Ben ölüyorum. Ağır yaralandım.
Geliyorum komutanım, sakin olun.
Ah.
Neredeler komutanım?
Arabanın orada soldalar.
Öldürdüm komutanım.
Çok kalabalıklar orada.
Gidelim komutanım. Oo, onlar da ne? Komutanım buraya geliyor. Farkındayım komutanım. Benim son bir şarjörüm kaldı. Orada da varlar. Oo komutanım buraya geliyorlar, buraya geliyorlar.
<laughs> Komutanım! Hayır. Komutan şehit düştü. Hayır. Gidin şerefsizler. Pislikler. Mermilerim bitti, olamaz. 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 Hayır. İçeriden silah almam gerekiyor. Almam lazım. Arabaya sıkıyorlar. Hey pislik, arkana bak, arkana. Geri zekalı seni. Sen de gel, sen de gel. Gel gel gel. Gel şerefsiz seni, gel gel. Gel gel gel. Komutan öldürürsünüz.
Beyler haberleri duydunuz. Askeriye hain bir pusu düzenlenmiş. Ve kardeşlerimizin bizim gibi polislere ihtiyacı var. Bütün SWAT'ları, polisleri, komiserleri toplayın, oraya gidip onların ağızlarına sıçıyoruz. Hadi beyler. Orada hala yaşayan askerler olabilir. Bunları göz ardına almalıyız. Koşun koşun.
Kurtardım burayı. İşte bu.
Telsizle iletişime geçilebilen biri var mı? Burada neler neler olmuş böyle.
Hoş geldiniz komutanım.
Sen kimsin? Olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal.
Komutanım.
Kimsin sen?
Komutanım ben hiçbir şey yapmadım. Komutanım buraya baskı düzenlediler. Telsiz sirenleri çal.
Ne komutanı lan?
Sirenler çal.
Komiserim ben, geri zekalı. Sen kimsin?
Özür dilerim. Özür dilerim komiserim. Sirenler çaldı. Buraya saldırdılar. Komutanı koruyamadım. Maalesef komutanımız şehit düştü.
Vallahi mı lan?
Evet. Ama üstesinden geldim, onların hepsini öldürdüm. Ama komutanımız şehir düştü. Şehit düştü.
Benim ben dilini sikeyim. Yalan söylemediğini nereden bileceğiz?
Gerçekten yalan söylemiyorum. Zaten ben kırk sekiz yıl boyunca, elli bir yıl boyunca hapis almıştım. Bir anda siren sesleri çalmaya başladı. Sonra beni e, komutan görevlendirdi. Savaşacağız diye. Ondan sonra savaştık ama maalesef şehit düştü kom- komutan.
Komutanımızın naaşı nerede?
Efendim?
Komutanımızın naaşı nerede?
Naaşı burada bir yerde ölmüştü. Tam buralarda.
Aa, sırt çantası burada. Tamam, naaşı burada. Hemen git hastaneye.
Evet.
Ambulans çağır.
Tamam.
Bunun naklini yapsınlar. Gidiyoruz. Toprağa.
Arabanızı kullanabilir miyim? Araba... Kom- komiserim, gözyaşlarınız havadan damlıyor. Hemen gitmem lazım. Her ne kadar komutanı sevmesem de onun için çok üzüldüm. Yardım edin! Ya yardım edin!
Ay ne oluyor lan? Efendim.
Yardım edin! Military Base'de komutanın naaşı yerlerde.
Ne oluyor?
Çabuk gitmeliyiz, çabuk!
Ne oluyor beyefendi, hiçbir şey anlamadım. Bir daha baştan anlatın. Sakin anlatın. Siz kimsiniz?
Mi ben beni boş ver. Military Base'de komutanın naaşı düştü. Onu onu hemen gitmeliyiz. Gelin gelin.
Ne oldu da naaşı düştü? Sen mi vurdun komutanım manyak herif?
Ben niye vurayım? Bu saldırı düzenlediler. <laughs>
Senin ağzını sıçayım. Siktir git kendi polis arabanla gel.
Tamam. Tam da burada. Çantası da burada hatta.
Efendim lütfen ambulansın arkasına geçer misiniz? Ananızı sikerim sizin.
Düzgün konuş lan, ben polisim.
Pardon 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 pardon. Ama lütfen ambulansın arkasında kalın.
Tamam. Aslında bu olaylar iyi oldu. Çünkü belki polis diye yutturabilirim. Ama nasıl yutturacağım ki? Kimliğimden öğrenebilirler. Neyse sorun değil. En azından kı- elli bir yıl hapis almıştım. Belki düşürürler bu hapis yılını. Bu güzel olur aslında benim için de. Neyse. Nereye gidiyorsunuz? Hemen peşinden takip etmeliyim. İşte söylemiyor da bu nasıl bir şey ya? Ambulans. Efendim ne yaptınız?
Siz böyle götüme yapışık sülük gibi benimle mi geleceksiniz her yere ya?
Ya yürüyün, boş konuşmayın ya.
Efendim komutanınızın yani hala nabzı atıyor. Bir nebze de olsa yaşama ihtimali var. Adamı ölü diye bırakmışsınız geri zekalılar. Yoğun bakıma alacağız. Defol git. Siktir git.
Tamam. Hızlı olun. Dışarıda bekliyorum. Of. İnşallah yaşar bari de. En azından gerçekleri konuşur. Neyse.
Hayır. Hayır kalbi atmıyor. Nasıl düzelteceğiz? Nasıl yaşatacağız? Yaşa yaşa yaşaman lazım. Ah, elektroşok lazım hemen. Çekilin orospu çocukları. Mehmet ne? Elektroşoku getirin. Başaramadı. Maalesef hayatını kaybetti. Ben bunu nasıl açıklayacağım onlara? Mecbur açıklamam gerekiyor.
Of, acaba ne oldu? Kurtarabildiler mi ya? Çok merak ettim.
Nasıl açıklayacağım onu?
Of.
Nerede bu orospu çocuğu? Ha, orada.
Efendim ne oldu? Umarım başarılı geçmiştir.
Rıfkı Erdoğan'ın yakını sizdiniz değil mi?
Evet benim. Ne oldu?
Maalesef başaramadı.
Nasıl başaramadı?
Orospu çocuğu ne yapıyorsun?
Başaramadın.
Allah başaramadı. Kalbi durdu. Bir nabzı vardı. Düzelttik nabzını. Sonra tekrardan kalbi durdu.
Kara köpek seni.
Oh.
Sevgili rahmetli komutanımız Rıfkı Erdoğan, öncelikle Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum.
Amin.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Hakkınızı helal ediyorsunuz mu?
Helal olsun.
Helal ediyorsunuz mu?
Helal olsun.
Aferin. Şimdi geçmiş, özgeçmişini okuyorum. Bana bak orospu çocuğu, bana bak. O bahçelerindeki çiçeği koparıp koyuyorsun. Nasıl bir askersin ya, neyse. Özgeçmişini okuyorum. Rıfkı Erdoğan'ın özgeçmişini okuyorum.
Oku.
bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu, Malatya'da doğdu yirmi altı Haziran'da. Şimdi
Anlat.
iki bin yirmi beş on beş Haziran Pazar günü hain bir karakol pususunda kendini feda ederek onlarca askerin öldürülmesine engel oldu ve şehit oldu. Toprağın bol olsun, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Öncesinde de iki bin on yedi iki bin on dokuz yıllarında vücudundan ve ayağından üç kez vurularak gazi unvanı kazanmıştır. Ama her şeye rağmen görevine geri dönmüştür. Dediğim gibi tam on beş Haziran Pazar günü karakol pususunda şehit düşmüştür. Allah'tan rahmet, sevdiklerine sabır diliyoruz. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Evi de yeni aldım valla, ev baya güzel yalnız he. Baya böyle yatak odası falan şekilli şukullu. Şöminesi bile var. Teleskobu bile var. O ne be? Militer niye benim evimin önünde? Allah Allah. Eve geldiler be. Ne oluyor ya?
Tik tok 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 tok.
Tiktah tuk tuk mu? Kimsiniz?
Özel kuvvetler aç kapıyı.
E- efendim.
Berkay Kayra, hakkınızda yakalama ihbarı var. Bizimle gelmeniz gerekiyor.
Nasıl ya? Nasıl böyle bir şey olabilir?
Üzerine, vallahi Berkay Bey, hakim kararı. Mahkeme kararı amına koyayım. Hakim kararı ne? Üzerinizde delici, kesici veyahut da tabanca, taramalı tüfek, pompalı, sniper gibi eşyalar varsa lütfen bize sevk edin.
Alın efendim. Bunlar nereden geldi gene ya? Kurtulamayacağım.
Zorluk çıkarmadığınız için teşekkür ederiz.
Ah, rica ederiz.
Üstünüzdeki zırhları da verin.
Alın.
Donunuzu da pardon.
Ne diyorsunuz ya?
Binin efendim arabaya.
Peki bu neden böyle bir yakalama kararı çıktı?
Efendim söyleyemiyoruz, gidince öğrenirsiniz.
İyi tamam.
Çıkın bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin.
Kulübünün yanında olan askerdi değil mi? Bölgesinin yanında olan askerdi değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Efendim lütfen bekleyin.
Tamam.
Pardon efendim, pardon. Tuvalete girmeniz rica olunur. Önümüzdeki beş saat boyunca tuvalete giremeyeceksiniz. Mahkeme salonundan çıkamayacaksınız. Yemek yiyemeyeceksiniz.
Tamam efendim. Ay şöyle tuvaletimi yapayım. Oh vallahi rahatladım. Şöyle elimizi de yıkayalım. Sabunla. Gene geldik buraya, bakalım hakkımızda hayırlısı. Gene bakalım nasıl bir karar çıkaracaklar. İnsan hayatları kurtarıyoruz. <clears throat> Gene de bakalım karar çıkıyor işte. Hayat böyle, ne yaparsın? Gene salon ikidiler mi acaba? Sanırım salon ikidiler. Evet. Hakimim merhaba.
Mahkemede bitirecek. Hoş geldiniz Berkay Bey.
Hoş buldum hakimim.
Berkay Bey, şimdi tek merak ettiğimiz soru şeydir büyük ihtimalle. Yani neden burada olduğunuzdur değil mi?
Evet öyle.
Hemen açıklayacağım.
Dinliyorum.
Yaptığınız bu kahramanlığı bu devlet unutmayacak. Rıfkı komutanın ölümünden sorumlu değilsiniz. Kameraları inceledik. Her şeye baktık, mobeselere falan her şeye baktık. Sizi haklı bulduk. Ama öncesinden işlediğiniz suçlara indirim yapmak zorundayız. Bu yaptığınız suçlar çünkü affedilemeyecek suçlar. Bu su- cezayı çektikten sonra size para da verilecek, kredi de verilecek. Her türlü yani hayatınızın tadını çıkara çıkara yaşayacaksınız. Size askerlik mesleği de vereceğiz. Ama önümüzdeki on yedi yıl boyunca hapis yatmanız gerekiyor. kırk birden on yedi yıla kadar düşürüldü hapsiniz.
Of. Tamam, yapacak bir şey yok, kabul. Ama itiraz ede itiraz edebilir miyim?
Cinayet, ya, eğer hapse girmenizin nedenlerinden biri birinci dereceden cinayet, banka soygunu, adam rehin almadan dolayı cezanız on yedi yıla kadar düşürüldü. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? İtirazınız var mı? Avukat tutma hakkına sahipsiniz.
İtiraz ediyorum.
Ne itirazı, buyurun.
Hastanedeki öldürdüğüm kişi hakkında.
Buyurun.
Orada e, bütün müdahaleleri yapmasına rağmen kurtaramadım. Kendimi koydu. O an bile kendimi kontrol edemedim. O yüzden e, teşekkür ediyorum. Bunun için özür diliyorum.
Özrünüzün bizi yani bir geçerliliği yok ama yine de bundan maksimum on altı yıla kadar düşürebiliriz. Avukat tutmak istiyor musunuz?
Gerek yok.
Tamamdır. Karar verilmiştir. on altı yıl altı ay. Yaz kızım. Hadi. Allah kurtarsın.
Hadi gidelim.
Yürüyün Berkay Bey. Sizi üst düzey korunaklı bir yerde tutacağız. Başınızda, yani koğuşunuzun başında üç tane asker olacak. Bu sefer başınıza hiçbir şey gelmeyeceğinden emin olabilirsiniz. Berkay Bey, şeyinizi anlayabiliyorum ama yapacak bir şey yok. Yasa yasadır, kanun kanundur. Yaptığınız kahramanlığı bu devlet unutmayacak. Yaptığınız oçluğu da unutmayacak. Ya on altı yıl ne ki ya? Bir gözünü açtım baktın on beş yıl gider, bir yıla dayanamadın.
E, değil mi? Siz de girseydiniz girseniz on altı yıl.
Cevap vermem. Buyurun efendim. Yürüyün.
Of, buraya gelmekten yoruldum ya.
Yemek ister misiniz efendim? Yemek istediğiniz zaman bu sefer koğuşunuza değil direkten mutfakta yemek yiyeceksiniz.
Gerçekten mi?
Evet, iyi şartlar altında hapiste yatacaksınız.
Teşekkür ederim.
Yemeğinizi hazırlatayım mı? İster misiniz?
Olur, isterim. Kura kurabiye olsun.
Efendim? Tamamdır.
Yemeğin pişti mi? Komutan.
Buyurun Berkay Bey.
Yemek pişti mi?
Hemen sorup geliyorum.
Tamam. Of of, on altı yıl nedir ya? on altı yıl ne ya? Bu köy şu anda böyle. Kim bilir on altı yıl sonra bu köye neler olur. Belki de köy değil, ülke inşa ederler buraya be. Baksana şu beş altı günde bile ne kadar çok şey yaptılar. Vay be.
Berkay Bey, yemeğiniz pişti, buyurun.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Kurabiye. İçecek de içebilir miyim?
Tabii ki de efendim, mutfak sizin.
Teşekkür ederim.
Berkay Bey, mahkeme kararının kararı üzerine e, size birazcık konforlu bir hapis sunacağız. Burada oturabilirsiniz istediğiniz zaman. O koğuşta uyuyabilirsiniz. Burada takılıp eğlenebilirsiniz. Bilardo oynayabilirsiniz. Televizyon izleyebilirsiniz. Ama dışarı çıkmanız kesinlikle ve kesinlikle yasak. Maksimum bu katta takılabilirsiniz. Bir alt kata inmeniz de kesinlikle yasak. Haberiniz olsun.
Tamamdır, teşekkür ederim. Ben birazcık burada oturmak istiyorum.
Peki Berkay Bey, ondan sonra sizi tuvalete alacağım. Ondan sonra da sizi koğuşunuza alacağım. yirmi sekiz saat sonra tekrardan dışarı çıkma hakkınız olacak.
Tamam, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sizlere böyle bir roleplay yaptık. Bu üçüncü parttı. Ee, yani bence gittikçe güzel oluyor. Köyümüzü de bayağı bir geliştirdik. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle havaya çıkayım. Hastaneler, okullar, polis karakolları, böyle zengin ev, ondan sonra şey, e, mahkeme, taksi durağı, banka, bayağı bir geliştirdiğimizi düşünüyorum köyümüzü. Gittikçe de geliştireceğiz. Ee, en son
İler, ilerleyen partlarda havalimanı da yapacağız. Takipte kalın. Havalimanı ve A V M gelecek.
evet, bir sürü şeyler yapacağız. Ben kaç yıl hapis almıştım Buğra? on sekiz miydi?
on altı.
on altı. on altı yıl geçtikten sonra bakalım bu köyde neler olacak. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.